Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. İkizler Burcu'nun tarot açılımını yapacağız. Bakalım İkizler Burcu bize neler söyleyecek, nasıl mesajlar verecek. Evet arkadaşlar, İkizler Burcu'nun tarot açılımına başlıyoruz. Tılsım yedilisi, değnek ikilisi ve kader çarkı. Şimdi burada sabırla beklenen bir durum var. Çok çalıştım, çok emek verdim ve artmak, çoğalmak istedim. Ben bunun için de çok çalıştım, çok çabaladım. Büyük bir sabır göstermişsiniz ve emeklerinizin karşılığını almak için böyle ellerinizi ovuşturmuş bekliyorsunuz. Gelsin, yani bu benim emeğim. Karşılığını bekliyorsunuz. Değnek ikilisinde de bir seçim yapmak var. Dünyevi olan seçilmiş ve geride bırakılan bir durum ya da bir kişi olmuş arkadaşlar. Kader çarkı da geldiği için söylüyorum. Burada kadersel bir şey yaşanmış ve yanlış kararlar alınmış. Dünyevi olanı seçerek en büyük hatayı yapmışsınız ve burada ektiğinizi biçmişsiniz arkadaşlar. Kimi ya da neyi geride bıraktıysanız kader çarkı diyor ki sen yanlış seçim yap. Evet. Aşıklar kartı, adalet kartı ve kupa sekizlisi. Aşıklar kartı bir seçim kartıdır ama aynı zamanda aşkı anlatır. Aşık olarak çok severek belki de bir beraberlik ya da bir evlilik kurduysanız burada artık diyorsunuz ki verdiğim bütün emekleri, hayalleri bırakıp gidiyorum, ayrılıyorum, alıp başınızı gidesiniz var ve bunu adliyelik süreçlerde yapacaksınız. Yani burada bir eşten ya da bir partnerden ayrılma durumu var arkadaşlar. Çok emek verdiğiniz bir aşk, bir sevgi ama baktınız emeklerinizin karşılığı yok. Gidiyorsunuz, oradan çıkıyorsunuz. Evet. Tılsım Prensi, Dünya Kartı, Azize.
Şimdi buradaki azize ilahi dişil enerji, spiritüel güçleri çok yoğun olan, sezgileri güçlü ve çok sabırlı bir ilahi dişil enerji. Diyorsunuz ki ben zaten biliyordum, bekliyordum ondan böyle elle tutulur, gözle görülür bir teklif geleceğini biliyordum. Onunla tamamlanacağımı biliyordum. Burada size elle tutulur, gözle görülür bir teklif gelecek ve siz tamamlanacaksınız. Güç kartı, tılsım dörtlüsü, kupa yedilisi. Güç kartında güce gelmekten bahseder ve tılsım dörtlüsünde de bu gücü kaybetmek istemiyorum diyorsunuz. Fakat hayallerinizin peşinde koşarken maddi olarak da bazı kayıplar vermiş olabilirsiniz. Hani o da olsun, bu da olsun, birden fazla işe el attıysanız bu işlerde e, öyle çok da yüzünüz gülmeyecek ve hayal kırıklığına uğrayacağınız gözüküyor arkadaşlar. Güneş kartı, tılsım şövalyesi, ermiş kartı. Ermiş kartında inzivaya çekilmek var, yalnızlaşmak var, yalnız kalmak istemek var. Kendi hayatını analiz eder burada kişi ve kendi feneriyle kendi yolunu aydınlatmaya çalışır. Neyi doğru, neyi eğri yaptım, ben nerede hata yaptım ve neden bu kadar yalnızım? Yalnızlık da var burada ve bir şeyin analizini yapmak da olabilir arkadaşlar. Bu parayla alakalı bir durumda olabilir. Çözmek istediğiniz bir şey de olabilir. Ve diyorsunuz ki ben uzun bir süredir çalıştım, çabaladım, çok da sabır ettim. Sabır enerjilerindedir buradaki tılsım şövalyesi. Bu gücü, bu kuvveti geç aldım. Niye? Neden bu kadar geç oldu? Evet, sonunda rahat ettim. Ama bazı şeyler geç oldu, güç oldu. Neden? Neden? Kendini sorguluyor. Evet olmuş ama arkadaşlar geç olmuş yani. Tılsım onlusu, değnek prensi, mahkeme kartı. Tılsım onlusu aileyi, aileyle kurulu olan işlerden, ortaklıklardan bahseder ve aile mirasından da bahseder. Ve burada yepyeni bir hayat kurmak istiyorum ben. Gerekirse sırtımı aileye bile dönerim. Artık ben uyandım. Ben hayatımı değiştirmek istiyorum. Ben yolumu değiştirmek istiyorum. Ailem arkamda olsa da olmasa da. Ben uyandım. Yepyeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Hayatım değişsin istiyorum.
Kendi başına bir şeyler başarmak isteyen birini gördüm. Aslında hali vakti yerinde ama hayatında değişim istiyor arkadaşlar bu kişi. Artık kime uyumlandıysa. Kupa Kraliçesi, Tılsım İkilisi, Kılıç Şövalyesi. Kupa Kraliçesi koşulsuz sever ve burada sırtını dönmüş adeta. Hani ben seni uzaktan da severim gibi bir duruş sergilemiş. Çünkü onu çok maddiyatçı buluyorsunuz. O materyal dünyanın insanı diyorsunuz. O hiç bana benzemiyor. O çok hırslı, çok öfkeli. Para söz konusu olduğunda çok hırslı biri dediğiniz bir durum var ve kalbiniz kırılmış. Ee, yani ben ondan artık bir aşk, bir sevgi geleceğine hiç inanmıyorum. Ona sadece para deyin yeter. Ya çok üzüldüm, böyle bir şey söyleniyor burada. Değnek dörtlüsü, Kupa Prensi, Ay kartı. Değnek dörtlüsünde mutlu bir aile olmak, mutlu bir çatı kurmak ve mutlu olmak var arkadaşlar. Seninle aynı çatı altında mutlu olmak istiyorum diyor buradaki kişi. Ve diyor ki ben sana öyle adım atmalıyım ki planlama yapıyor. Seni çok şaşırtmalıyım ve senin de niyetinin aynı benim gibi olmasını çok istiyorum. Senin bana güvenmeni istiyorum ama öncesinde de kişiyi korku kaygı sarmış. Hani biraz da endişeli endişeli geliyor. Diyor ki ya kabul etmezse, ya kabul etmezse, ya o da benim gibi hani böyle çok inançlı olması, olmanızı istiyor. Yani onun hisleriyle sizin hisleriniz aynı olsun istiyor ama yine de korka korka da olsa bu adımları atacak arkadaşlar. Niyeti temiz, sadece mutlu bir aile ve yuva kurmak isteyen birinden bahsediyoruz. Evet, uyumlandıysanız sevgiyle alıp kabul edin. Uyumlanmadıklarınızı üzerinize çekmeyin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.